İyi akşamlar. Ben Nergis Akar arkadaşlar. Merhaba herkese. Evet, işe gidiş videosuyla sizle oluyorum. Bugün zaten beni tanıyanlar biliyor. Böyle resmi ve fantezi kıyafet bir arada oldu. Bugün arkadaşlar ayakkabılarıma kadar rahat ayakkabı seçtim. Çünkü dün biraz rahat değildi ayakkabılarım. Bugün biraz ayaklarım dinlensin istiyorum. Çünkü hem günlerden bugün perşembe hem de biraz rahat edeyim istedim. Çünkü arkadaşlar bu giydiğim ayakkabı inanın çok rahat. Evet, isteyen babaanne ayakkabısı diyebilir, isteyen teyze diyebilir falan filan ama tabanı o kadar rahat ki inanın çok az topuklu. Ben de artık rahatıma düşkün olmayı seviyorum. Hiç makyajım yok arkadaşlar. Fondöten bile yok. Kahverengi far uyguladım. Şeftali tonunda bir allık aydınlatıcı ruj. Bu kadar. Bir de kahverengi şey sürdüm. Bu takım elbiseyi arkadaşlar zamanında ben Adil Işık'tan almıştım. İçindeki bu pırıltılı çamaşır biliyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşeceğiz arkadaşlar. Hoşçakalın.